Mübarek Ramazan'ı uğurlamanın hüznü ve tekrar kavuşmanın hayaliyle geçirdiğimiz buruk ama umut dolu bir bayramdan sonra. Alan sensin, veren sen, kılan sen, ne verdinse odur, dahi nemiz var diyerek tekrar merhaba. Herkesten, her şeyden uzaklaşıp kendimle ve her şeyi yaradan Rabbimle geçirdiğim huzur dolu günler ve gecelerden sonra biraz da bulduğum güzelliği kaybetmenin korkusuyla girdim bu bayrama. Ama artık daha güçlü bir umudum var. Ve daha güçlü bir inancım var. Neye ihtiyacım olduğunu, kime güveneceğimi biliyorum. Kim beni yarı yolda bırakmaz biliyorum. Artık ben yolumu kaybetsem de her zaman bana yol gösterecek, yolumu aydınlatacak çok büyük bir güce sahip olduğumun farkındayım. Var olmak için hiç olmak gerektiğini söyleyen Mevlana ne kadar da haklıymış. Mutlu olmak için her şeyden, herkesten büyük, yaratılmamış bir güce teslim olmak yeterliymiş. Bütün sıkıntılarını ona havale edip, ondan sonra başına gelen her şeyi sabırla kabullenip, fark etmesen de senin ihtiyacın olanı verdiği için şükredebilmek ne güzel şeymiş. En büyük bayram, insanın acizliğini kabul edip, kainatı yaratan, her şeyden daha yüce, daha merhametli olan sevgiyi sevginin kaynağından kana kana içmesiymiş. O beni sevsin de Ahmet, Mehmet, Ayşe, Fatma beni sevmesin, dert mi diyebilmekmiş. Allah bir kulunu severse herkese sevdirirmiş derler. İnsanlar istemese de sevmek zorunda hissedermiş. Deseler de sevginin kaynağından içen birisi geçici sevgilere kör, sağır, dilsiz kalır, çoğu zaman fark edemezmiş. Güneşi görenin ampulün ışığıyla ısınamayacağı gibi karşılıksız sevgiyi tadanlar da geçici heveslerle, içi boş sevdalarla yetinemezmiş. Allah var, gam yok elhamdülillah. Gamsız, gerçek sevgilerde buluştuğumuz, sevdiğimiz, sevildiğimiz, Mevla'yı bulma yolunda Leyla'lardan vazgeçebildiğimiz bir ömür sürebilmek duasıyla. Allah'a emanetsin.